Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Camtasia Studio'da nasıl videonuzun gürültüsünü, cızırtısını, arkadan gelen gereksiz sesleri azaltabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında bunun çok basit bir yöntemi var. Camtasia zaten bize böyle bir özellik tanımış. O özelliği direkt ses dosyamıza tanımlıyoruz ve sorun ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bunu videonuza da yapabilirsiniz, M P üç dosyanıza da yapabilirsiniz, ses dosyanıza da yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, öncelikle bende cızırtılı bir ses var, bir dinleyelim.
Evet arkadaşlar, bugün Camtasia Studio'da ses ve gürültü.
Bakın cızırtıyı duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken şey, burada yoksa sizde audio efekt kısmı var. More kısmına tıklayın. Bakın burada audio efekt kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada volume leveling sesinizi arttırıyor. Buradan sesiniz hafif alttan yükseliyor, yani zamanla yükseliyor. Buradan yüksekten alçalıyor. Noise removal ise gürültüyü ve cızırtıları azaltıyor arkadaşlar. Bakın sesi tekrar dinleyip ondan sonra efektli halini dinleyelim bir.
Evet arkadaşlar, bugün Camtasia
Evet, cızırtıyı gürültüyü duyuyorsunuz. Şimdi bir de efektli halini dinleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Camtasia Studio'da ses ve gürültü
Bayağı bir azaltılmış. Buradan isterseniz siz de ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Daha iyi hale getirebiliyorsunuz.
cızırtıyı nasıl
Bu sesimi biraz kısmış sanki. Onu biraz açalım geri.
giderebilirsiniz?
Sensitivity'sini art,
Sizlere onu göstereceğim. Evet.
yumuşaklığını artıp azaltabiliyorsunuz.
Göstereceğim. Evet.
Düzeliyor arkadaşlar. Sizin zevkinize, yani sizin ses dosyanıza bağlı. Bu şekilde gürültünüzü ve cızırtınızı azaltabilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videolar için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.